Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir video çekiyoruz. Aracın ne kadar yaktığının videosunu çekeceğiz. 2107 1.6 enjeksiyonlu motor arkadaşlar. Ne kadar yakıyor? LPG'sini ölçeceğiz bu sefer. Sonra benzinini ölçeceğim. Şimdi kilometreyi yakıtı doldurdum. LPG'de tam 45 litre civarı alıyor benim ama 33 litre aldı, vardı içinde. Bitene kadar kullanacağız. Şöyle kilometresini sıfırladım. Şu şekilde arkadaşlar. Sayaçını sıfırladım. Depoyu bitireceğiz. Bitirene kadar kullanacağım. Bittiğinde bakalım ne kadar gaz yakmış olacağız tekrar doldurduğumuzda. Şimdiden iyi seyirler. Lada Vaz 2107 LPG'de ne yakıyor? Yani kilometre, şu anda Bulgaristan'dayız. Bulgaristan'dan Türkiye'ye dönüyorum. Kilometre yeterse benzinini de ölçeceğim arkadaşlar. Bakalım, şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar Yunan otobanındayız. Yol düzgün olunca basmamak mümkün değil. Makine gideceğim diyor. Aşağı yukarı 130-140'la seyrediyorum. Çok sağlıklı LPG yakıtı olmayabilir ama kabataslak bir hesap yapacağız diye umuyorum. Biraz basarak geldim. Yol güzel. Bakalım ne yapacağız. Şimdi Yunan'dan çıkıp Türkiye'ye gireceğim. Tabi orada böyle basamayız. Anca otobanlarda basarız ama ortalama bir yakıt bulacağız. Kabataslak bir hesap yapacağız. Hadi bakalım görelim ne olacak. Şimdi arkadaşlar Bulgaristan'dan Yunanistan'a geçtik. Yunanistan'dan da Türkiye'ye geçtik. İki tane sınır geçtik. Sınırlarda biraz dur kalk yaptım. Dur kalk biraz sıra vardı. Dur kalk yaptım ama hani Ne kadar düzgün ölçebiliriz yakıt onu bilmiyorum ama kaba taslak demiştik. Şehirler arası yolda 100-110 kullanıyorum. Biliyorsunuz radar var ortalıkta. Birazdan yine otobana gireceğiz. Otobanda biraz basacağız. Şimdi Çanakkale otobana gireceğim. İpsala tarafından, İpsala'dan çıktıktan sonra işte Havşa kavşağından gireceğiz şimdi. Bu şekilde 100-110 ekonomik eko modda gidiyor. Fazla sıkıştırmadan. Ama işte yukarı çıktı mı ne yapacak, ne yakacak onu bilmiyorum. Şuraya kadar aşağı yukarı 185 kilometre oldu. Bulgaristan'dan aldık gazı. İki çizgiye düştü. Benim kırmızı çizgim, yani en son kırmızıya düştüğünde bayağı bir gidiyor. Öbürüne biraz hızlı düşüyor. Ona bakacağız bakalım ne yakacak. Depoyu bitirene kadar, düdük ötene kadar kullanacağız. Ne kadar kilometre yapacak bir depoyla tekrar dolduracağız depoyu sonra. Dediğim gibi otobanda, bu Yunanistan otobanda iyi bastım. Yol çünkü akıcıydı. Şimdi buradan gene Çanakkale otobanına girdiğim zaman gene basarım muhtemelen. Yol düzgün çünkü sakin. Tabii basarız dediğimizde de kurallara uyarak basıyoruz. Yani ne veriyorsa onu basıyoruz. Çok çünkü üstüne çıkmıyorum ben. Çok öyle süratli araba kullanan bir kişiliğim yok. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar yolculuğumuz. 1.6 Lada Vaz enjeksiyonlu 4 nokta enjeksiyonlu motorun yakıtını ölçüyoruz. Böyle bir fırsat geçti bize. Onu da ölçümünü yapalım dedik. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, otobandaki durumumuz ekrandan çıktı. 45.000 devir, 150-160 arası biraz yürüyeceğiz. Bakalım. Şimdi arkadaşlar, otobanda basmayacağız dedik ama dayanamadık. Rüzgarda olmayışından dolayı arabada akıyor. Haliyle uzun yolda iyice açıldı. Bastık. Ama basmak güzel bir şey değil tabi. Biz deneme amaçlı bastık. Şimdi Çanakkale Köprüsü'nü geçiyoruz.
Basınca da şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, gözüküyor. Arıza lambam böyle yanıp sönmeye başladı. Ama arabanın gidişinde midişinde bir sıkıntı yok. Tabi cihaz da olmadığı için ne olduğunu göremiyorum. Arada bir yanıp sönebiliyordu. Oksijen sensöründen dolayı LPG'de kullandığımızdan. Onu biliyorduk ama muhtemelen bir şey var. Cihaza bağlayacağız. Dükkana döndükten sonra cihazla kontrol edeceğiz. Şimdi köprüyü geçiyoruz. Şöyle güneşe karşı almaz. Böyle bir klasik görüntü köprüden. Devam ediyoruz. Daha 227 kilometre oldu depoyu dolduralı. Muhtemelen İzmir'e kadar gider diye tahmin ediyorum depoyu ama iki çizgide daha hala. İzleyelim bakalım ne yakmış olacağız. Tam sağlıklı ölçemesek de 3 aşağı 5 yukarı bir depoyla uzun yolda ne yaktığımızı göreceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Akçay civarındayız. Edremit Akçay civarında. Bir mola verdik. Bir ihtiyaç molası, yemek yedik. İzmir'e doğru gidiyoruz. Yakıt ölçmeye devam ediyoruz. Tek yeşil yanıyor. 385 kilometre oldu aracımız depoyu dolduralı. Bir de arkadaşlar arıza lambam moladan sonra söndü. Arıza lambam yanıp sönüyordu, dikkat ederseniz. Arıza yanıyor demiştim. Şimdi söndü ama muhtemelen hafızaya aldı bir şey. O artık dükkana varınca cihaza bağlayacağım. Göreceğiz bakalım ne derdi varmış. Oksijen sensöründen yanıp söndüğünü biliyordum ama o bir ara yandı yandı söndü. Orada bir şey algıladı. O fark edip ne olduğunu cihaza bağlamadan bilemeyiz tabi. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz gazdan daha. Ama zannediyorum gene bir 150-200 kilometre yapacak diye tahmin ediyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar. Aşağı yukarı 511-512 kilometre gazın artık biteceğini hissetmeye başladım. Evet. Sinyali verdi. Gaz bitti arkadaşlar. 510 kilometre diye hesaplayalım. 500 kilometre diye hesaplayabiliriz. Şimdi tam Hani böyle standart aracın verilerine göre kullanmadık. Bazı yerde 140-150 bastık. Bazı yerde 80-90 geldik. Ortalama bir rakam çıkaracağız. Şimdi ilk benzinlikte LPG'yi dolduracağım. Bakalım ne kadar gaz alacak. Arıza lambam yandı ama muhtemelen oksijen sensöründen yandı. Birazdan gene söneceğini umut ediyorum. Çünkü yanıp yanıp sönmüyor. Yani bir şey yok. Bunu yapıyordu zaten. Yandı gene arıza lambası. Bunu gene makineyle bağlayacağım. Ne olduğunu göreceğiz. Şimdi ilk benzinlikte LPG'yi dolduracağız. Bakalım ne kadar gaz alacak aracımız. Hadi LPG'ye gidiyoruz. Dolduruyoruz. Bakalım ne alacak arkadaşlar. Evet, depomuzu doldurduk arkadaşlar. Ne aldı? Litresi burada yazıyor mu? Şöyle bir görmeye çalışayım. 47 litre aldı arkadaşlar. 48 litre diyelim. 48 litre 510 kilometre yaptık. Yani ortalama aşağı yukarı 10 litre yakmış 100 kilometrede. Bu basmama göre, bu trafiğe dur kalka göre bence çok güzel yaktık. Giderken daha az yakmıştık ama ben bu sefer gelirken biraz zorladım limitleri. %10 yakıyor. Yani 100 kilometrede 10 litre LPG yakmışık. Ortalaması. Ama ben bunu akıllı uslu kullanırsam bu aracı işte 100, 110, 120 gibi kullanırsam 8'lere kadar, 100 kilometrede 8 litreye kadar düşürürüm arkadaşlar. Bu da benim için normal yani bastık basıyoruz, görüyorsun gidiyor araba. 100 kilometrede 10 litre benim için ideal bir LPG yakıtı. Benzini şu anda ölçemeyeceğim. İzmir'e geldik arkadaşlar. Benzini başka zaman çekeceğim. Böyle bir 2107 1.6 çok nokta enjeksiyonlu aracın LPG ne kadar LPG yaktığının videosunu çektik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.